4 tane altın boncukla işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. Fazlalık ipimi kesiyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve aralara birer tane altın boncuk yerleştiriyorum.
3 altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 2 krem altın, 2 krem altın, 2 krem altın ve 2 krem olmak üzere 11 tane boncuk alıyorum. Ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. 4 tane altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve aralara birer tane altın boncuk yerleştiriyorum. 3 boncuk ilerliyorum. 3 altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Tekrar 3 boncuk ilerliyorum. 4 altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Ve aralara birer tane altın boncuk yerleştiriyorum.
Bir tane kristal alıyorum. Tam karşıdaki boncuğuma aynı hizada geçiyorum. Kristalimin içerisinden bir kez daha geçiyorum. Boncuğumun geçmediğim tarafından geçiyorum. Kristalimden bir kez daha geçeceğim. Ve yukarıya doğru çıkıyorum. 2 krem, 1 altın olmak üzere 11 tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Altın boncuğuma ilerliyorum. 4 altın alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve aralara birer tane altın boncuk yerleştiriyorum. 3 boncuk ilerliyorum. 3 altın boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Tekrar 3 boncuk ilerliyorum. Buraya da aynı bu şeklimi uyguluyorum.
Bir kristal alıyorum. Tam karşı boncuğuma aynı hizada geçiyorum. Tekrar kristalimin içinden geçiyorum. Buradaki boncuğumun geçmediğim tarafından geçiyorum. Tekrar kristalimin içerisinden geçip yukarıya doğru ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Evet, ben bilek ölçü boyuna kadar işimi yaptım. 14 tane kristal benim bilek ölçüm için yeterli oldu. 4 altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum ve aralara birer tane altın boncuk yerleştiriyorum. Buradan boncuklarımın içerisinden dolaşıp tam tepedeki yan boncuğuma geliyorum. İşimizin son aşamasına başlayacağız. 11-0 boncuk ve 15-0 boncuk alıyorum. Hemen yan boncuğumdan ters girerek çaprazlıyorum.
Boncuklarımı şöyle oturttum ve krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. 11-0 boncuk ve 15-0 boncuk aldım. Yandaki 15-0 boncuğumdan iniyorum. Ve yan taraftaki iki tane 11-0 boncuğumdan çıkıyorum. Toplamda 6 sıra herringbone çalışıyorum. 6 sıra herringbone'umu yaptım. Şimdi buraya birleştireceğim. Buradaki iki boncuğumdan geçiyorum. 15-0 2 boncuğumdan ilerliyorum. Yan taraftan iki tane 11-0 boncuğumdan ilerliyorum. Burayı bu şekilde birleştirdim. Buradan yan altın boncuğuma geçiyorum. 11-0 ve 15-0 boncuk alıyorum. Hemen yanındaki boncuğuma tersten girerek çaprazlıyorum. Krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. Ve buraya da yine 6 sıra herringbone çalışıyorum. Buraya da 6 sıra herringbone'umu çalıştım ve şimdi buradaki iki boncuğumla birleştirmemi yapıyorum. İki altın boncuğumdan geçiyorum.
2 tane 15/0 boncuğumdan ilerliyorum. Karşıya geçip 2 krem boncuğumdan ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimizin yan kısımlarını da bu şekilde devam ediyoruz. Bu taraf bittikten sonra karşı tarafında boncuklarını aynı şekilde yerleştireceğim. Ben şimdi bu işlemleri yapıp geliyorum. Evet, ben işimi tamamladım ve geldim. Şimdi kapamamızı takalım. Evet, kapamamızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.